Yazıcının kapısı burada gözüküyor. Kaç parça çıktı USB falan çıkıyor içinden. Genel olarak yazıcıların içerisinden böyle bir rulo filament çıkıyor. Burada bir pense var. Ama bende olan vardı. Bendeki birazcık kırık ama iyi oldu.
Hmm.
Çıktı içinden. Şöyle bir kolay çıkarmak için. Spatula mı deniyor burada?
Hmm.
Şurada bir tane ha. Sanırım bu kalibrasyon için.
Hmm.
Yoksa Invitation, next bir şey bir şey.
Davet.
Ha.
Kulübe. Ha, bulut.
Okey, güzel.
Bulutmuş.
Montajını gösteriyor. Genel kullanım şeylerini gösteriyor yine. Malzemeleri. Bir daha. Aa, şeyler de gelmiş. Çok iyi. Nozul temizleme ucu bir tane. Çok iyi. Şimdi şurada neler var? Bir kere kablo. Onu şurada sanırım ekran bu. Aynen. Ekran bu. Şöyle bir şey var. Bununla menüde hareket ediyorsun.
Hmm. Çok iyiymiş ya.
Filament tutucu var. Filamenti koymanız için benim yazıcının tepesinde var ya bir tane.
Hmm.
Ondan işte. Yanında duruyor bu yazıcının. Bak şöyle.
Hmm.
Filamenti tutsun diye. Güzel. Bu güç kaynağı işte. Bu Anet'inkine göre daha iyi.
Hmm.
Switch'i var.
Çok iyi.
Şurada bizimki 230 volt değil mi?
Yani evet galiba. 220.
Okey.
Yani 220 230 yani normal.
Şey yoksa da. Diğeri 115 zaten. 230 yapacağız. Bunu çıkartalım şimdi. Heh, yazıcı bak burada. Karşılaştırma yapmak için burada. Bu yenisi.
Oo, çok fark var ya. Çok daha geniş bir baskı alanı var.
Bekle. Dur dur dur. Kabloyla bağlı orası.
Ha, peki.
Yapsak tamamdır. Bu cam bir malzeme. Ama üzerinde bir tekçi var. Bunun yaptığı şey ısındığında malzemeyi filamenti daha iyi tutuyor. Soğuduğunda da direkt atıyor üzerinden filamenti. Okay. Bu plate daha geniş olduğu için daha yavaş ısınıyor. Ama bunu önlemek için altına bir ısı yalıtkanı koymuşlar. Alttan ısı kaçırmasın diye, sadece üstte yayılsın diye. Şurada kalibrasyon nobları var. Daha geniş bunlar. Daha rahat yapılıyor kalibrasyonu. Benimkine kıyasla çok küçük şeyler benimkiler. Bunların üzerinde işte sessiz stepper denilen şeylerden var. Bu sessiz stepperların olayı da inanılmaz sessiz olması çalıştıkları sürede. Ana bilgisayar burada. Buradan SD kartı koyuyorum ve işte USB ile bağlanabiliyorum ana bilgisayara. Bu da bakalım HDMI buradan geliyor. Zaten burada olanlar buraya girecek, buraya girecek. Ve şunlar da şu butonlar sanırım, aynen buton 1. Şu da filament sensörü. Güzel. Yükseklik için tek bir tane şey var. Yağlı mı? Değil. Yağlı. Hayır, o yağlı. Bu şekilde yüksekliği ayarlanıyor. Tek bir tane motor var. Tek ayarlamamız gerekecek. Tamam. Kafa bu şekilde. Kafanın üzerinde 3 tane fan var. Bir tanesi nozulu ısıtıyor, soğutuyor. İki tanesi de nozulun ucuna üflüyor. Sağdan ve soldan.
Çok daha profesyonel.
Nozulun da ucunda bir, nozulun kendisinde plastik, silikon bir kaplama var. Bu işte şeyi önlüyor esasında. Plastiğin bu yüzeye yapışmasını önlüyor. Hem de değersen vesaire falan filan daha az ısı veriyor dışarıya. Benimkine kıyasla. Benimkinin ucu çıplak. Sadece yani bunun ucu sadece tipi açıkta. Bu kablo da rocket switch. Tamam, hadi bakalım.
Anet mesela her parçasıyla demonte geliyordu. Bunun iyi tarafı birkaç tane kablosu dışarıda sadece çıkmış vaziyette. Bir de altı ve üst parçası.
Çok daha profesyonel gözüküyor. Öbürü daha açıktı yani, bütün her şey, kablolar, şunlar bunlar.
Evet, daha Tabii canım. Çünkü Ender zamanında göre yine ucuz ve kaliteli şeyler üretmeye başlayan sayılı ürünlerden de. Creality markası da. Ürünün ismi. Anet falan o zamanlar şeydi, hani ucuz ve bir şeyler yapabileceğin bir yazıcı olarak Anet vardı o zamanlar. Prusa diye bir şey vardı. Yani aylar önce Anet 3 bunun ilk versiyonu bu. Max versiyonu bu. Anet 3 bayağı 1500 liraya falan satılıyordu. Sonra işte enflasyon tabii onlar değişti de. Şu anda bunun fiyatı Anet 3 ile kendisinden önceki versiyonla aynı.
Anet daha derme çatma görünüyor bununla kıyaslayınca.
Tabii.
Bunun bütün bu ekipmanları falan daha böyle iyi ambalajlanmış, iyi kutulanmış, kablolar daha iyi toparlanmış. Aksamı daha kaliteli görünüyor.
Öyle.
Ama tabii arada kaç yıl var yani, değil mi? Onunla bu arasında.
E tabii. Anet'in de bu neredeyse ikinci mi üçüncü mü ne yazıcısıydı Anet A8. Ben aldığım dönemde. Anet'in de birkaç tane versiyon aldı ama genel olarak o tarz yazıcılar böyleydi.
5 yıl olmuş mudur onun aldı?
5 yıl olmuş. Sanırım evet.
O zaman zamanı gelmiş yenisinin.
Tabii.
Hı.
Tamam şimdi manueli nereye koydum ben? Şurada. Sonra diyor ki power supply'ı takın. Bunun için muhtemelen şu. Tamam. Evet. Tamamdır. Bu şurada. Geçiyoruz. Çok iyi yapmışlar bunu. Direkt böyle bağlanmasını. Tamam. Şimdi ne istiyor? USB var. SD kart var. Kaç GB SD kart? Bakalım. Aa, çok güzel. Dönüştürücü. 8 GB SD kart. Micro SD HC. Okey. Şimdi power supply'ı bağladım. Ekranı bağlı diyor. Ekranı bağlayalım. Ekran için bunlardan lazım diyor.
Tamam. Hı. Tamam, şimdi oldu. Şurada bir tane destekleyici bir şey var. İyi, güzel. 1 kilo burada tutar bunu. Şöyle olsa daha iyi olur. Bayağı. Üçüncüsüne takalım. Tamam. Şimdi Z aksisin kablosu, Z aksisin buton kablosu. Tamam. Extruder. Buraya. Tamam. Sonra X axis. Tamam. Sonra X axis buton. Hı. Tamam. Şöyle filament detector. Ha, çok iyi. Şu işte bahsettiğim parça. Filamenti olup olmadığını okuyan. Bunu da buraya takalım. Hı. Çok iyi. About printer. Versiyon yazıyor. Şimdi şu sehpağa takalım. O da çok ses çıkartıyor ama işte problem değil. Tamam. Şimdi bakalım şeyine gidecek mi evine? Ne kadar sessiz şu. Çok iyi. Tamam. Çok iyi.